Evet arkadaşlar. Selam aleyküm. Marketten çizi bisküvi aldım. Yanında bak şey açıldı. Şöyle bar aldım. We Life diye. Arkadaşlar bunu Rana'ya aldım. Şimdi şunu biraz kapatayım. Yemek yapacağım. Havasını aldım da her yere fışkırdı. Butları pişirdim orada. Buraya domates biber koydum. Miray geldi geliyor arkadaşlar. Miray geldi geliyor, ben yemek yapacağım. Çorba, tavuk suyuna çorba şehriyeli ve pilav yapayım arkadaşlar. Bir de tavuğun içerisine domates biber koyacağım. Böyle bir yemek olacak. Oh. Hemen başlayalım o zaman yapmaya. Biraz ders çalıştım. Şeyin şarjı bitti. Bilgisayarın şarjı bitti arkadaşlar. Kaçıncı ünite bilmiyorum gerçekten. Beşinci ünite galiba. Yazacağım. Niye yanmıyor yine bu? Heh, yandı vallahi. Aferin sana. Bugün işte hastaneye gittik geldik.
Geldim ders çalıştım. Biraz böyle başım ağrıdı. Yolda galiba araba çarptı gibi geldi bana. Şöyle pilav, çorba biraz birazcık tereyağı aldım. Tereyağım hiç kalmadı. Tereyağı almak zorunda kaldım. Arkadaşlar salça aldım. Salçayı çorbaya yapacağım. Pilavı ay vallahi karıştırdım ha. Tüh. Tel şehriye yapacaktım, karıştırdım. Neyse. Olsun. Pirincim burada. Domatesleri atıp suyunu alacağım şimdi. Butların suyunu alacağım. beş on dakika daha pişireceğim. Düdüklüde. Sonra benim yemeğim hazır olacak. İlk defa böyle oldu. Köpürdü baksana. Oh, açıldı bari. Korkuttu beni. Kerata seni. Bu tarafa kaçtım. Şey açınca ama suyunu çok koymuş. Çok koyunca da köpürdü. Yarısını koysam işte mercimek çorbasına falan yarım koyuyorum ki böyle köpürme sorunu olmuyor. Bir taraftan şehriyeyi karıştırayım. İkisi de şehriye. Salça da koydum. O da böyle kavruluyor arkadaşlar. Hemen domates doğrayayım.
İçerisine limon tuzu koyacağım. Biraz ekşili olsun diye. Biraz sıcak koyayım. Arkadaşlar.
Çok su koymuşum, doldurdu bak. Ya. Süzmedim bu sefer çünkü arkadaşlar uğraşmak istemedim. Kuru fasulye pilav yapacakken bu tat çevirdim ben şey, menüyü arkadaşlar. Çünkü bu bayağıdır bekliyor. Yapamadım bir türlü. O yüzden elim yandı, vallahi elim yandı. Hmm, sıcak bir iş bu. Aa, elim yandı. Ah, bir tanesi gitti içine. Alacağım ben seni, hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Alacağım, alacağım. İçerisine yağ. Ondan sonra tereyağı. Sonra biber, domates karışık. Böyle. Onun üstüne de tuz koydum. Ne yapıyorum? Hemen kapatıyorum ve pişiriyorum tekrar. Tıkanma falan yok değil mi bunda?
yedi dakika pişsin arkadaşlar. yedi dakika. Zaten pişmiş dağılıyor da. İçindeki domatesler pişsin. Bir. İkincisi şunları kaldıralım. Hemen. Pofladı biraz önce. Poflamadı. Buhar çok çıktı. Şöyle yapalım. Ee, bunun içerisine ben bir ekşi koymak istiyorum. Şöyle arkadaşlar. Bir de nane koyacağım. Nane. Şöyle. Ee, evet. Nane tavuklu çorba. Harika. Üzerine belki biraz daha su ilave ederim. Hemen pilavın altını kıstım çünkü suyu az. Yağ gelinceye kadar bunlar da pişer. Şunu oraya kaldıracağım. Şunu oraya atacağım. Bunlar aşağıya. Hemen şu tuzdan koymak istiyorum. Ay. Yemekten sonra iki ders daha çalışırım. iki üç ders. Oh arkadaşlar. Kolay ders çalışıyorum bugün. İşletmenin e, ta, kavramları, işletmenin kuruluşu, kurulma amacı, işletmenin neydi ya gerisi? Ay. Sınıflandırılması, İşte kollar öyle arkadaşlar. Tepsilere daha sıra gelmedi. Tepsileri akşamdan ıslattım. Daha sıra gelmedi. Yıkayamıyorum çünkü ders çalışıyorum. Bir taraftan bir taraftan dinleniyorum, dinlenemedim. Bir tane anket içerisinde olacaklar. Dışarıya çıktım geldim ki. Bunu geçen gün başında sizi var. B on iki vitamin de içtim. Arkadaşlar böyle. İşte böyle.
Pilav pişti arkadaşlar. Güzel. Biraz daha sıcak su koyacağım çorbaya. Çorba da hazır. Hadi bakalım. Güzel bir yemek bizi bekliyor. Şöyle pilav, şöyle çorba. Biraz çok yaptım. Bakalım belki yeğenim falan gelir. Çağırmadım gerçi ama. Hala ben geliyorum derse hemen hazır. Şimdi arkadaşlarıyla geldiği için ben de fazla rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlarıyla geldi ya. Bizimkiler de şu olur öyle. Ben sürekli ısrar ettiğim zaman hadi gelin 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 diye. Her zaman beklerim Furkan dedim. Bakalım. Bakalım bakalım. Böyle güzel. Bu da yedi dakika pişti mi? Tamam. Hadi bye. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Ne yaptım? Pilavla şehriye çorbası yaptım. Butları koymuştum ama içerisine domates biber koydum. Suyunu tamamen buraya boşalttım. Biraz yağ ilave ettim. Yemeğimiz pilav bu. Merci- şehriye çorbası. Bize afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz.